Öğretmenlerim, saygıdeğer veliler ve sevgili arkadaşlar. Büyük Önder Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmide Türk milletinin bağımsızlığı ve çağdaşlaşması yolunda atılan ilk adım olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın doksan birinci yılı kutlama programına hoş geldiniz. Bugün bu mutlu günün doksan birinci yıl dönümünü milletçe yurdumuzun dört bir yanında olduğu gibi okulumuzda da kutlamanın sevinci ve mutluluğu içindeyiz. Sizleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu ve mimarı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Evet, buyurun, buyurun.
Ses veriyorum. Korkma, korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten son ocak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, bir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir güne, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, akla taban milletimin istiklal.
Bizi bilmeyenler tarihe sorsun. Hiç zincir durur mu Türk'ün bileğinde? Ölen şehitlerin, doğan çocuğun hürriyet yazılı göz bebeğinde. sekiz A sınıf öğrencilerinden Melek Pehlivan yirmi üç Nisan içinde yarattığı coşkuyu bizlere paylaşacaktır.
Atam, borçluyum demiyorum sana atam. Borcumu ödeyemem. Sa- sadece tüm kalbimle bir çocuğun kalbine sığabilecek tüm sevgileri önüne koyup teşekkür ediyorum. Neslimi başlattığın için, beni çocuk gibi değil de insan gibi gördüğün için.
Ben Türk çocuğuyum. Senin bana emanet ettiğin, şehidimin kanıyla sulanan toprağın mirasçısıyım. Ben geleceğim, ben umudum, ben Türk genciyim. Ben senin bana emanet ettiğin toprağın sahibiyim. Seni ilk gördüğüm günü anımsıyorum. Annemin elini sıkı sıkı tuttuğum, tebeşir kokulu sınıfıma adım attığım ilk gün. Resmini görmüştüm ama önce gözlerini. Öylesine güzel, öylesine derin. Şimdi öyle iyi anlıyorum ki bununla ne demek istediğini. yirmi üç Nisan'da öyle güzel duyuyorum ki sesini. Sabah sınıfıma girip sırama oturunca senin yüzüne bakmayı seviyorum. Kendime daha bir inanıyorum. Sana her baktığımda bana güvendiğini biliyorum. Damarlarımda taşıdığım kanın hakkını vermeliyim. Çünkü hep duyuyorum. Sizler yeni Tü- Türkiye'nin genç evlatları. Yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz diyorsun. Beni sevdiğini biliyorum. Sevginin en tatlısını doya doya hissediyorum. Çalışmayı seviyorum. Sayende kurduğu cumhuriyeti ilerletmenin benim görevim olduğunu biliyorum çünkü. Diyorum ki kendi kendime, keşkelerim, iyilik, iyiliklerim keşkelerimden çok daha fazla olmalı. Bu satırları yazan ellerim, bir gün not defterime, öğrencilerin notlarını yazan bir öğretmenin elleri olabildiğine inanıyorum. Se- Sevgiyi ve barışı insan tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır diyorsun. Ben bir Türk çocuğu olmaktan gurur duyuyorum. Çok çalışacağım atam. Bana emanet ettiğin bu dünyalar güzeli vatana kanımın son damlasına kadar bekçilik edeceğime söz veriyorum. Sevgiye ve barışa, umuda, amaç edinmeye sana baktıkça daha çok inanacağım atam. İnan atam, Türk çocuğu, Türk çocuğunun senin izinde ve elinde beraber bir vatanın, güzel bir dünyanın devamını sağlayacak kadar gücü vardır.
Çocuklar, bayram yapın, sevinin ve haykırın. Engel denen her şeyi güçlerinizle kırın. Çocuklar, bilin ki siz koca bir çınarsınız. Vatanın her yerinden fışkıran volkansınız. Okulumuz bir A sınıfı öğrencilerinden Hilal Şahin ve Anıl Barutçu yirmi üç Nisan adlı şiiri okuyacaktır.
Hepimiz taştı bugün neşemiz, eğleniriz güleriz, geldi yirmi üç Nisan.
Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı yaşa yirmi üç Nisan.
Bilmeden yürüyecek gençlik izinde. Sen varsın Türkiye'min kışında, baharında, yazında. Bir sevda gibi hep tütersin başımda. Ne mutlu Türk'üm diyene diyen sesinle. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere okul müdürü Sayın İhsan Berber'i buraya davet ediyorum.
Hocam ben nereden konuşacağım? Yok benim var da.
Evet, Sayın Okul Aile Birliği Başkanım, değerli misafirler, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Hepiniz Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın doksan birinci yıl dönümü kutlamalarına hoş geldiniz. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, yarınlarımızın güvencesi çocuklarımıza hediye ettiği yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı bu alanda hem dünyada bir ilki oluşturmakta hem de geleceğin Cumhuriyet nesillerine atamızın verdiği önemi ifade etmektedir. Cumhuriyetin geleceğini gençlere ve yarının sahipleri çocuklara emanet edecek, edecek kadar çocuklarımıza ve gençlerimize güvenini ifade eden Atatürk, onlara bir de bayram armağan etmiştir. Bugün de bizlere düşen görev hem atamızın emanetlerinin sahibi olduğumuzu göstermek hem de atamızın aziz hatırasını en yoğun ve en güzel biçimde yad etmek, etmek olmalıdır. Özellikle ülkemize, devletimize ve milletimize yönelik bölücü ve yıkıcı faaliyetler karşısında her zamankinden daha fazla Cumhuriyetimizin ilkelerine sahip çıkma, birbirimize ve bütünlüğümüze sahip çıkma mecburiyetinde olduğumuzu açıktır. Bu tür bayramları da bu şuur ve düşünce içerisinde değerlendirmek durumundayız. İşte yirmi üç Nisan'ın bir başka anlamı ve işlevi de burada karşımıza çıkmaktadır. Bugün de hem çocuklarımıza bu şuuru vermenin gayreti içerisinde olacağız, hem de çocuklarımıza kendilerine emanet edilen değerleri ve emanetlerin büyüklüğünü anlatacağız. Çünkü devletimize, Cumhuriyetimizin temel değerlerini ve milletimizin bütünlüğüne yönelik saldırılar bugün olduğu gibi yarın da devam edecektir. Gelecek nesillerin uyanık ve bu gibi düşmanca saldırılara karşı hazırlıklı olması için onlara gerçekleri anlatmalı, yüklendikleri emanetin büyüklüğünü bugünden öğretmeliyiz. yirmi üç Nisan'da hepimizin öncelikli görevi bu olmalıdır. Milli bayramlarımızın önemli bir anlamı da var, anlamı daha vardır. Bu bayramlar birlik ve beraberliğimizi pekiştirme, pekiştirdiğimiz, millet olarak tasada ve kıvançta bir olduğumuz günlerdir. Bugün de bizlere bu cennet vatanı, canları ve kanları pahasına emanet eden atalarımızın emanetlerini nasıl daha iyi koruyarak ve geliştirerek yarınlara taşıyabileceğimizi konuşmalıyız diye düşünüyorum.
Tarihin akışı içerisinde milletlerin kaderlerinde olumlu veya olumsuz olarak etkili olan binlerce devlet adamı vardır. Bugün bunların pek çoğunun bırakınız eserlerini, isimleri da, isimlerini dahi hatırlayamazsınız. Oysa Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önderimiz Atatürk gibi devlet adamları ve halk kahramanları bıraktıkları eserler ve bu eserlere sahip çıkan milyonlarca sonsuza kadar yaşayacaklardır. Atatürk gibi kahramanları farklı kılan ve tarihe altın harflerle yazdıracak gerçek de budur. Bu nedenle Atatürk'ü ve bizlere emanet ettiği büyük eseri sonsuza kadar yaşatma hususundaki kararlılığı, kararlılığımızı nedenleriyle birlikte çocuklarımıza anlatmalıyız. Anlatmalıyız ki gelecek kuşaklar uyanık, kararlı ve bilinçli olabilsinler. Tarihi mirasımızı koruma ve kollama konusundaki ödevlerini yerine getirebilsinler. Programın hazırlanmasında emeği geçen bütün öğretmen ve öğrencilerimize, bizlerden desteklerini esirgemeyen aile birliği yöneticilerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bu duygularla bütün çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor. Hepsine sevgilerimi sunuyorum, saygılarımla.
Ellerde bayrak, şiirler okunsun, dillerde bayrak, sınıfta, okulda, yollarda bayrak, bayramımız bugün yirmi üç Nisan. Okulumuz iki A sınıfı öğrencilerinden Selda Bayraktar yirmi üç Nisan adlı şiiri okuyacaktır.
Nisan, yirmi üç Nisan bugün, çocuklar şan bugün, bayram edin övünün, yirmi üç Nisan bugün, ulusumun güldüğü, saltanatın öldüğü, dünyaların bildiği yirmi üç Nisan bugün, süsleyelim her yanı, sevinç sarar insanı, geldi çocuk bayramı, yirmi üç Nisan bugün.
Türkiye'yiz, vatan bizimle, bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. Ana sınıfın erkek öğrencileri kolbastı gösterisi sunacak.
Dere boyu Dere boyu kavaklar açtı yeşil yapraklar, açtı yeşil yapraklar. Ben sana doyamadım, ben sana doyamadım. Doysun kara topraklar, doysun kara topraklar. Kırmızı çıkalım dağların başına, sen gül topla ben nergizi. Hadi kızım yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan. Hem anandan hem babandan, biz korkmayız jandarmadan. Asmadan gel asmadan, asmadan gel asmadan, fistan giyer basmadan, fistan giyer basmadan. Basmadan. Aman kızı çeçen kızı, sen ağlar giy ben kırmızı. Çıkalım dağların başına, sen gül topla ben nergizi. Hadi kızım yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan. Hem anandan hem babandan, biz korkmayız jandarmadan. Değirmen dere Taksim, değirmen dere Taksim, mahallenin yosması, mahallenin yosması. Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar, Trabzon kolbastisi, Trabzon kolbastisi. Aman kızı çeçen kızı, sen ağlar giy ben kırmızı. Çıkalım dağların başı, korkmayız jandarmadan.